Seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Ambat'ın esen yeli, dinmesin hizmet seli, halkın alın teriyle, harmanlıyor her yeri. Bozkurt Birsen ne güzel, hep seninle özel. Birsen başkan seninle, darda kalmaz hiçbir el. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi, yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi, yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Türkiye'de ilklerin merkezi oldu Bozkurt. Güneşle ekin ekip hasadı biçti Bozkurt. Bir ana şefkatiyle sarıp sarmalanarak halka hakkı bölüşen memleket oldu Bozkurt. Dürüstlüktür ilkesi, halktır sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Dürüstlüktür ilkesi, halktır sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. 10 yıllık tecrübesi kucaklıyor herkesi. Bozkurt için geleceğe, onda insan sevgisi. O halkının ilk sesi, bitmez hiç enerjisi. Ayrımcılık yapmadan selamlıyor sizleri. Dürüstlüktür ilkesi, halktır sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Dürüstlüktür ilkesi, halktır sevgisi.
Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Almasın esen yeli, dinmesin hizmet seli. Halkın alın teriyle harmanlıyor her yeri. Otur bir senle güzel, hep seninle özel. Bir sen başkan seninle, darda kalmaz hiçbir el. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Türkiye'de ilklerin merkezi oldu Bozkurt. Güneşle ekin ekip hasadı biçti Bozkurt. Bir ana şefkatiyle sarıp sarmalanarak halka hakkı bölüşen memleket oldu Bozkurt. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Haydi Bozkurt seçime, hizmet için el ele, işi verip ehline, devam Birsen Çelik'le. Ordunun tecrübesi kucaklıyor herkesi. Bozkurt için gele genç, onda insan sevgisi. O halkın hiç sesi, bitmez hiç enerjisi. Ayrımcılık yapmadan Selamlıyor sizleri. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Haydi otur seçime, hizmet için el ele. İşini verin ehline, devam Birsen Çelik'le. Haydi otur seçime, hizmet için el ele. İşini verin ehline, devam Birsen Çelik'le. Anbat'ın esen yeli, dinlesin hizmet seli. Halkın alın teriyle, arlanıyor her yeri. Otur bir sen ne güzel, hep seninle özel. Birsen başkan seninle, darda kalmaz hiçbir el. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez hizmet ateşi. Haydi otur seçime, hizmet için el ele. İşini verin ehline, devam Birsen Çelik'le. Haydi otur seçime, hizmet için el ele.
Kıymetli misafirlerimiz, programımıza başlıyoruz.
İşini verin ehline, devam Birsen Çelik'le.
Hepinizi alanımızın hemen önünde sizler için ayrılmış sahnenin önündeki yerlere davet ediyorum.
Zoom giriyor.
Bu adam benim yıllar 30 sene şeyim.
Kanka, zoom giriyor.
Tamam. Bak tamam da. Ben 74'ten mi dışarıdaki benim ilk üyeliğim
Başkanım canlı yayın başladı.
Fakat şöyle bir destek buradan destek.
Arkadaşlar canlı yayın baş.
Platformun arkasındaki kıymetli davetlilerimiz, hemen yan alandaki kıymetli misafirlerimizi de sahnemizin önüne davet ediyoruz. İnanın buradan açı çok daha güzel olur için.
Biraz daha girin mi? Biraz daha girin.
Değerli misafirlerimiz,
Abim ben engel olmuyorum değil mi sana?
Hambat'ın ablası olarak 10 yıl önce Hambat'ın anası oldu ve şimdi de 3. dönemde yine dediği Bozkurt Belediye Başkanımız ve Cumhuriyet Halk Partisi değerli misafirlerimiz, proje hepimizi aynı ay yıldız, aynı bayrak, aynı başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve Aziz İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin gencinden kadınına bütün herkes burada, ilçe örgütlerimiz burada. Ankara'dan misafirimiz, milletvekilimiz Sayın Şeref Belediye Başkanımız, Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yüksel Kepenek bizlerle birlikte bu güzel günü daha da onurlandırdı ve coşkumuza coşku kattığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ama en çok da Bozkurtlularımıza ağlayan yüz, nerede bir sıvazlanacak omuz varsa orada Sayın Başkanlığa, dertlere derman olmaya devam edecek. Sayın Başkan, evet, büyük bir ekip işi, belediyecilik, gönül işi, gece demeden, gündüz demeden, Derman Belediyeci İlçe Başkanımız Sayın Halil İbrahim Balık'ı da sizleri selamlaya davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayım, ilçe belediye başkanlarım ve başkan adaylarım ve yol arkadaşlarım. 31 Mart 2024 yılı yerel adaylarını Büyükşehir Belediyesi ve Denizli'nin bütün 19 ilçelerini Belediye Başkanımız Bozkurt sizinle sunuyorum. Sağ olun, teşekkür ederim. Ayaklarınıza
Rüzgar esecek, güzel bir rüzgar, bir bahar rüzgarı esecek dedik. Ama 19 ilçemizde en büyük, en kocaman, en yürekten alkış istiyorum kendisine de. Sizlere seslenmek üzere, sizleri selamlamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekilimiz
İl Başkanım, efsane başkanlarımızdan Bülent Nuri Çavuşoğlu. Bugün örnek gösterilen ve taklit edilen Bozkurt ilçemizin başkanlarımız hem bir önceki dönem hem de şimdiki Özgür Özel'in de çok kıymet verdiği tam bir cumhuriyet kadını, demokratik ve laik bir sergilediniz ve başarınız geçen dönem, İnşallah bu dönem Çardak'a, Bekilli'ye, Baklan'a, Çağla Ve sizin bu başarınız ben eminim Derman Belediyeciliğini tüm Denizli'ye gösterecek. İşte bu yüzden Bozkurt'ta her bitmez meclis kapandığından itibaren burada sizlerle beraber bölgede çalışarak yanınızda olacağım ve bu zafer
Olursak ve güçlü örgütü Denizli'de temsil eden, nerede, hangi Denizli İl Başkanımız Ali Osman Orzum'u konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet
Çok değerli Bozkurt halkı, hepinizi Cumhuriyet Halkı sevgiyle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün burada siz onu zaten çok yakından tanıyorsunuz. Birsen Başkan yıllar oldu. Nerede bir başı ağrıyan olsa, nerede bir başı sıkışan olsa hemen yamacında Birsen ablamız bitti. O bizim Birsen Başkan öyle hale getirdi ki belediyeciliğin sadece kaldı. Pekala belediyecilik nedir Birsen Başkan'ın gözünde? Kaldırım olacak. Başkan takındığı vizyonla, üstlendiği misyonla öyle güzel boş arazileri üretimle taçlandırdı. Kurt ekonomisine katkıda bulundu. Bu da yetmedi. Biraz önce Sayın Milletvekilim de açıkladı. Sektöründe enerji ihtiyacımıza güneş enerjisiyle öyle bir 10 yıl verdiğimiz hizmetin bu dönem bir karnesi. Kesinlikle hiçbir şüphem, hiçbir endişem yok. Hambat'ın gelini, Hambat'ın ben burada Birsen Başkan'a destek istemek bana düşüyor. Önce Birsen Başkanımız bu hizmetlerini tek azıcık bütçesiyle, Bozkurt Belediyesi bütçesiyle yapmaya çalıştı. Bir yerden destek alamadı. Orası da neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Denizli Büyükşehir Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu'yla alacak mıyız arkadaşlar? Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Halkla beraber, halk için, halkla omuz omuza.
Milletvekilimiz Sayın Gülizar Biçer Karaca'nın mesajını sizlere iletmek istiyorum. Bozkurt'ta 31 Mart yerel seçim çalışması bir sensiz olmaz. Çünkü belediye başkanımız Birsen Çelik, yerel belediyecilik hizmetlerinin çıtasını yalnızca ilçemizsiz olmaz. Yolunuz açık olsun Birsen Başkanım. Türkiye Büyük Millet Meclisi ediyoruz. Ve şimdi de dedik ki bu Sen ablamız için, bir sen annemiz için, Hambat'ın annesi için yeni dönemde Cumhuriyet Halk Partisi davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Efendim, değerli konuklar, sevgili yol arkadaşlarım, Üreten Bozkurt'un sizin açılışında bizim bu heyecanımıza ortak olduğunuz için söylediler. 10 yıl dile kolay, 10 yıl geçirmek için elimizi değil gövdemizi koyduk. Gitmedik mahalle, el değmedik sokak, elini tutmadığımız vatandaş kalmasın diye uğraştık. Üreten Bozkurt, Mutlu Bozkurt şiarıyla projeler gerçekleştireceğim. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Tarımda üreten Bozkurt dedi, yakın hale getirdik. Enerji santrallerini kurduk. Koca memlekete önder olduk, önder. Alkışlar olsa tüylerimiz diken diken oldu. Eğitimde Bozkurt dedik. Bütçemizle şu gördüğünüz modern Pamukkale Üniversitesi'ne verdiğimiz üniversiteyi hayata geçirdik. Sivil Havacılık Meslek Yüksekokulu'nu hayata geçirdik ve eğitime başlattık. Eğitim, evet, sanatta Bozkurt dedik, kültür sokaktan sahnelere nar çekilmesine vesile olduk, çektik, kendimiz oynadık. Festivalinde Bozkurt'un adı çıktı. Orada biz konuşulduk. Şeref duyduk. Muhacir sokağımızı oluşturduk. Orada geçmişimizi anlatan duyguları yaşadık. Neler yaptık lazım. Başımızla beraber dedik. Pek çok mahallemize, köyümüze 60 tonluk tarımsal kantarlar yaptık, verdik. Dediler, tohum eleme makinesi istediler. Hay hay dedik. Siz isterseniz Bozkurt Belediyesi yaptık. 70'e yakın yılda gençlerimiz evleniyor. Bizler de onların mutluluğuna ortak oluyoruz. Pek çok mahallemize Yeni Bağlar'a yaptık, Cumalı'ya şu anda bitmek üzere, Tekke'ye yapıyoruz. Pek çok mahallemizde şu an her hafta neredeyse kültür gezilerine götürüyor. En güzel festivalleri haline geldi. Bozkurt nüfus yüzü gülüyor festivallerimiz sayesinde. Evet, biz vizyonumuz gereği yapmaya başladık ve yapıyoruz. Kadın kooperatif üreten Bozkurt dedik, çiftçiliğimizle büyüdük. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün adını koyduğu Bozkurt ilçesinin belediye başkanı gururu taşıyorum ve diyorum ki, evet arkadaşlar, 3. dönemimizde yeni çok güzel proje bu yolculukta var mısınız? Evet sevgili başkanım, sevgili Bülent Nuri Çavuşoğlu'yla beraber bu sefer de Denizli Büyükşehir'in gönderi
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok nazik, çok kibar. En sevimlisi, en güzel ablası. Aslında çok şanslısınız ki her gün sabah başınız dara düştüğünde gidebileceğiniz bir belediye başkanınız var. Gerçekten bu konuda 10 sene önce bir eczanesinde rahmetli ile beraber çıkmıştık bu yola. Ona da gani gani rahmet diliyorum. 10 senedir de Bozkurt'un gerçekten vizyonunu değiştirdi. Sayın İl Başkanımın da söylediği gibi sadece asfalt ve kaldırımın dışında dünyaya açılan bir Bozkurt vizyon anlamında sağladı, sanat anlamında sağladı, sokak etkinliği anlamında sağladı. Aslında belediyeciliğin bir belediyecilik anlamında sağladı, güneş enerjisi sistemleriyle sağladı, tarıma verdi bir ayağı eksikti. Biz o el ve ayak anlamında beraber yeni bir yola çıktık. Bu çıktığımız yol emin olun ki Bozkurt'un da mutluluğunu getirecek, Denizli'nin de mutluluğunu getirecek. Tarıma sahip çıkacağız. Artık sosyal bir belediyecilik inşa edeceğiz. Pahalı.
Değil, üreten insanların olduğu bir şehir inşa. Güne başladığında artık karamsar olan gençlerin değil, geleceğe umutla bakan Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne güvenen yarattığımız şehirde sosyal belediyeciliği her an birbirimize dokunacağız. Kadınlarım sabahleyin işe giderken çocuklarımın hali nice olur diye düşünmeye. Ya bir yanıma gel de çocuğuma bakarsın demek zorunda kalmayacaklar. Artık ve yoksullukla mücadele ettiği değil, köylerine geri döndü. Burada bulunan amcalarımızın, annelerimizin, babalarımız artık torun ve çocuk hasreti çocuklarının ve çocuklarının köylerine geri döndüğü, yanlarına esas almış bir belediye yaratacağız. Çok şeyler başaracağız ama unutmayın bir şeyi daha başaracağız. İlk vaadimiz olarak açıkladık. Elektrik parasını geçen su faturalarına son vereceğiz. Suda %50 indirimle beraber de artık herkesin evinde en doğal hakkı olan suya kullanımı sağlayacağız. Bunların ötesinde tarım yapmak isteyen, üretmek isteyen ama ekonomisi yerinde olmayan arkadaşlarımıza, kadınlarımıza gübre desteği sağlayacağız. Üretin diyeceğiz. Hayvancılıkla uğraşanlara yeter ki üretin diyeceğiz, yem desteği sağlayacağız ama en önemlisi neyi sağlayacağız? Gönül köprüsünü sağlayacağız. Artık hiç kimse bir başka görüşte diye diğerini ötekileştirmediği bir Denizli inşa edeceğiz. Belediyeleşmediği, halkının zenginleştiği bir belediye kuracağız. Ama biliyor musunuz? Ne çalacağız ne de çaldıracağız. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.
Birsen Çelik ve 19 ilçesiyle birlikte üretimin adresi olacak.
Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılışı için sahneye davet edeceğimiz bazı isimler olacak. Merkezde Derman Belediyeciliğin adresi olan Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'ı da sahneye davet ediyorum. Büken Pamukkale'miz var. Pamukkale Belediye Başkanımız, Denizli Milletvekilimiz Sayın Şeref Arpacı'yı da kurdelemizi kes. Ardından şu anda ilçelerimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı ok rüzgarını taşıyan, devam ettiren belediye başkan adaylarımız da aramızda. Onları da sahneye davet edebilirsem. Bozkurt İlçe Başkanımız Sayın Halil İbrahim Balık'ı da alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve açılış kurdelemizi kesiyoruz efendim. Seçim Koordinasyon Merkezi'ni anlatacağımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı ok rüzgarının merkezi olarak esecek Sayın Birsen Çelik Seçim Koordinasyon Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun.
Türkiye'de ilklerin oldu Bozkurt. Güneşle ekin ekip hasadı biçti Bozkurt. Bir ana şefkatiyle sarı memleket oldu Bozkurt. Dürüstlüktür ilkesi, halkı sevgisi. Yanar tutuşur bitmez.